Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Melis?
Slime.
Ama nasıl bir slime?
Rujla.
Rujlu.
Rujlu bir slime.
Ve tıraş köpüklü ve bebe yağlı.
Ve
Başka bir şey var mı?
Sim.
Bir de simimiz var. Evet.
bunlar ne?
Nerede? Tutkalda aktivite.
Boraks.
Evet.
Evet, başlayalım.
Önce babası yardım et. Şeyi yapalım. Önce e, karışımları koyalım.
Önce aktivatörden.
Hı hı. Yarımşar karıştırın bence. Çok fazla oluyor isterseniz.
Bak, yarım koyalım.
Evet.
Evet, yarım oldu.
Dökeyim mi?
Dökelim.
Öbürünü de ablam döktü.
Evet.
Bunun ağzını kapatalım, kenara koyalım.
Tamam.
Allah.
Aktivatörü döktük.
Şimdi diğerini döktük. Acaba arkadaşlar benim eski rujumu ele geçirmiş e, Melis.
Yarım olana kadar.
E, ve artık slime da kullanacakmış.
Yarım oldu mu?
Bakalım nasıl bir slime olacak, ben de merak ediyorum. Rujlu slime.
Anne yarım. Ya baba yarım oldu mu?
Babam bakıyor ona. Babam bakıyor, merak etme.
Tamam.
Tamam. Evet.
Şimdi dur ben yapayım.
Ablan döksün onu da yavaşça.
Evet.
Bu
İyice akıtın onu.
Karıştıralım mı?
kıvamlaştırıcı.
Kıvam arttırıcı.
Şimdi bebe.
Şimdi bebe yağını dökmeden önce onu bir Melis'cim şey yapalım.
Ne karıştırayım mı?
Kapat.
Slime kıvamına bir getirelim.
Evet.
Tamam.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Yavaş yavaş kenarından sık.
Aa, bakın olmaya başladı.
Bakalım. Aa evet, bakın arkadaşlar.
İyice iyice iyice.
Öbürü.
Zaten e, kıvam arttırıcı kendisi slime gibi olduğu
İyice karıştırıyoruz.
Bu az
için.
Evet.
mı oldu? Çok çok az bir slime oluşuyor çünkü.
Yok, öbürkünden birer bardak koymuştuk. Bir sürü slime'ımız olmuştu galiba.
Sen karıştırmaya devam et Pelin'ciğim, Melis için.
Sonra ben yapayım. Karıştırayım.
Evet.
Bundan ne kadar koyacağız?
Bir iki fıs koyabiliriz ondan, değil mi?
Üç fı.
Üç fıs koyuyormuşuz.
Bundan ben koyuyorum.
Tamam, bebe yağı koyuyoruz. Üç fıs.
Bir.
Bir, iki, üç.
Bir tane daha.
Dört. <laughs>
Hadi bakalım, bu da babandan oldu. Evet, bebe yağını da koyduk. Onu iyice bir suyu gitene kadar.
Mis gibi koktu.
Tabii.
Bebe yağının kokusu geldi değil mi?
Tıraş gibi. Bu sefer slime'ımız beyaz olacak.
Simleri kullanacak mısın? Ama beyaz olmayacak bence. Çünkü elimizde bir
Aa, evet.
Rujun renginde olacak değil mi?
bu rujun renginde olacak.
Karıştır karıştır karıştır.
Tıraş köpüğü.
Şimdi ne?
Bekle önce.
Onu en son ekleyeceğim.
Peki en son.
Onu ben ekliyorum.
Tamam ama az eklemen lazım. Yoksa çok eklersen tutmaz slime'ın.
Evet.
Simimizi de ekleyebiliriz.
Şu an simli hangisi renk sim ekliyoruz?
Pembe ve gri mi yoksa yeşil mi?
Abla bu gri, bu yeşil.
Evet, yeşil mi ekleyelim, gri mi?
Evet, gri.
Gri slime'dan ekleyebiliriz.
Ben açabilirim ya.
Ay, birazcık önce baban kıvamını yapsın.
Yok, şimdi değil zaten.
Çıp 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 çıp.
Şimdi ben yapayım biraz.
Cıp cıp cıplayalım.
Biraz da Pelin.
Karıştır Pelin.
Ben de o sırada yüzücü gerek.
Bu ruju nasıl katacağız onun içine?
Sanırım koparacağız.
Hep böyle kaşığı alacağız, böyle yapacağız.
Ha, keseceğiz.
He. O zaman onu o kaşığı bulaştırmadan ben biraz bundan size vereyim, ne dersin?
Evet. Hayır ben, ben yapacağım o işi.
Ama nasıl şey yapacağız?
Gerçekten mi? Nasıl keseceğim?
Evet.
Ben de sürme.
<laughs>
Tamam. Şimdi slime'a bence
Evet, şimdi diğer malzemelerimizden ekleyebiliriz bence.
sim atabiliriz.
Ruj, ruj, ruj.
Ruj mu atalım?
Her sim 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 sim.
O zaman simi aç. Hangi renk dökeceksin?
Gri. Allah'ın yüzüme gelirse.
Gri. Dikkat et, baban da yardım etsin sana.
Ver hayatım.
Yüzüme gelirse her yerim sim olur.
Parlarsın, pırıl pırıl olursun.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım, istediğin kadar dök şimdi.
Al hayatım.
Elimi şöyle yapıştıracağım.
Hı. Ama öyle yapma istersen.
İşte.
Direkt dök.
Dök gitsin.
Birazcık dök. Yavaş. Yavaş yavaş.
Yeter.
Evet yeter hayatım.
Yeterli bence de, evet. Kapat güzelce kapağını.
Wow, çok güzel oldu.
Ay çok güzel oldu arkadaşlar.
Oo, evet arkadaşlar, parlak.
Ya çok tatlış oldu.
Evet.
Hiç ruj yapmaya kıyamıyorum buna.
Ama bence ruj atalım.
Gerçekten mi?
Ruj daha güzel olur gibi geliyor bana.
Bence atmayalım Melis.
Atalım.
Bence de atmayalım ama Melis çok atmak istiyor. O zaman orijinal biraz kesip sana vereceğim.
Evet anne. Şşt, hayır, eğer istiyorsan annen kessin, yoksa
Hayır benim işim.
Ya da babana bıçak vereceğim, o kesecek.
katamazsın.
Hepsini.
Tamam, hepsini atabilirsin.
Oradaki hepsini.
Hepsi çok fazla.
Çok olur çok.
Hepsini.
Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, rujumuzu attık içine bakalım. Ruju kestik ve içine attık. Bakalım Melis onu karıştıracak şimdi. Hadi Melis'cim karıştır.
Bakalım bu ruj eriyecek mi? Çok merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum nasıl bir renk alacak.
Slime'ın kıvamı da güzel oldu gibi ha.
Ah, ezmeye çalışıyorum onu.
Evet, kıvam güzel. Hadi ez bakalım.
Bir yardım edebilirim istersen.
Evet. Tamam, biraz o denesin kızım.
Çatalla mı yapsak?
Çatal.
Evet, çatal daha kolay olur.
Hadi bir tane çatal al gel Melis, Pelin.
Aa, dur ben şunu sıyırayım abla sana.
Tamam. Heh.
Hmm, kıvamın çok güzel oldu Meliko.
Ez onu.
Eziliyor mu Pelin?
Eziliyor.
Evet, ruju eziyoruz şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, biraz rengi çıktı Pelin.
Gözlerim yaşarıyor.
Ezmeye çalış.
İstersen ben de yardım edeyim.
Baban da ezebilir. Yavaş.
Ben de şuradan birazcık alayım.
Kızım ne yapıyorsun?
Bak gördün mü? Çok az bir şey yapman gerekiyormuş. Siz çok attınız bence.
Bence de.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Elinizi sokup mıncık mıncık yapsanız.
Bence bunu tabaktan
Aa!
Dur bir saniye.
çıkartın, masanın üzerinde yapın.
Bir saniye durun.
Artık o zaten koyuldu. Pelin'cim bırak artık.
Neden?
Bırak bırak çocuğum.
Niye?
Tamam, mıncık mıncık et.
Bırak onu, masaya alalım.
Çatalı çıkar kızım.
Ah! Tamam, mıncıklıyorum.
Kenara koy çatalı, mıncıkla biraz. Hı. Hamur yoğurur gibi.
Al içindeki.
Aklıma bir şey geldi. Şurada bir ruj var. Onu mıncıklayalım.
Tamam sen.
Böyle daha olur.
Bak slime'ın hepsini masanın üstüne alırsan daha iyi olur bence. Hem arkadaşlar da görmüş olur. Evet, tabağa alalım.
Evet bakın. Artık kutuda hiç slime yok.
Evet.
Aa!
Olsun, o da gider. Hadi bakalım. İnşallah gider.
Mıncıkla mıncıkla mıncıkla.
Bu ruj nasıl çıkar?
Bence onu atalım, o fazla.
Atmıyorum.
Rujlu, rujlu slime. Daha tıraş köpüğümüz var ama önce o ruju bir yedirin bakalım.
Bir fikrim var.
Evet.
Şimdi biz ruju dudağımıza sürüyoruz ya.
Evet.
Daha doğrusu siz sürüyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Slime'ımız. <laughs> No.
Sakın. Çünkü bunun içinde ne var? Zararlı maddeler.
Aa, renk aldı.
Evet, rujun rengini aldı arkadaş. Çok güzel bir pembe oldu.
Ay çok güzel oldu.
Şuradakileri de al. Burada yoğurdu. Bunlar da bulaşsın.
Bunun üstüne bastır bastır topla onların şeylerini.
Evet.
Birazcık da ben yapabilir miyim?
Yap.
Birazcık da ablana ver.
Sen de yap. İstersen yarısını ablana ver.
Evet, biraz ablana ver.
Böylece böl Pelin.
Dur abla. Ben de şu.
Ezmeye mi çalışacaksın onu?
Hala ruju ezmeye çalışıyor. Pelin'cim yarısını kopar.
Ben de bunu böyle böyle şey. Ama koparman gerek yok. Ben bu rujları ezmeye çalışıyorum.
Tamam olsun. Ablan da yapsın. Ha, sen de onu bulaştır. Olsun, elinden çıkar onlar.
Abla al bu da sana.
Az sonra arkadaşlar tıraş köpüğü de gelecek.
Uh-oh. Elini.
Aa.
Wow.
Tabii doş.
Tabii toş, rujlu eller.
No.
Sakın.
Hı.
No.
Baba gıdıklanıyor.
Bakar mısınız? Şeyin rengi çok güzel oldu.
E, erittim, erittim,
Ya keşke sim atmasaydı.
Tamam, biraz Melis yoğursun onu, ellerindekiler gitsin şimdi.
erittim, erittim. Erittim.
Evet.
Senin elinde no- kırmızılandı mı?
Deniz kadar değil.
E peki siz nasıl oynayacaksınız bu slime'la? Hep elleriniz boya olacak.
Evet Melis. Rengi çok güzel oldu ama.
Yıkayacağım.
Bakar mısınız?
Ama ciğer gibi oldu ama ciğer gibi oldu ama güzel oldu.
Ciğer gibi oldu gerçekten.
Arnavut ciğeri değil mi?
<laughs> Ne ciğeri bu?
Ya çok güzel oldu.
Şunları da al, şunları da.
Karaciğer.
Yok, bu akciğer oldu.
<laughs> Çok güzel oldu.
Şuradakileri de al masadaki. Heh.
Bastır bastır yap.
Sile.
Hı.
Evet.
Silgeç.
İşte böyle, işte böyle, evet.
Hadi
Silgeç, silgeç.
Hani annen nasıl yoğuruyor onun gibi, hamur yoğurur gibi.
yapabilirsin, evet. Hamur yoğur gibi yoğur.
Hadi ben de.
Aa, çıtırdıyor.
Dur. Evet.
Şimdi arkadaşlar ne ekleyeceğiz biz buna?
Tıraş köpüğü. Ben, o iş bende, o iş bende, o iş
O iş sende.
Evet arkadaşlar, tıraş köpüğümü.
bende.
Bakalım ne olacak. Tamam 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 tamam.
Tamam yeter, çok çok.
Ha ha ha.
Bana hiç kalmadı.
Bence bu cıvıkları <laughs> baban nasıl tıraş olacak?
Ya ne yaptınız güzelim slime'a?
Bakalım o slime ne olacak? Bozuyor. Ha, elinle yap, elinle.
Ha?
Elinle.
Ne diyorsunuz siz? Allah! Oo, çok güzel oldu, çok güzel, çok güzel oldu, çok güzel.
Oha, ay çok çıldırdı ama bu slime bozuldu gibime geliyor Melis.
Meli çıldırdı.
Ya!
Çünkü çok sıktın gibime geliyor.
Cıvıklaştı mı? Cıvıklaştı mı? Ya bir şey olmaz,
Ya!
Yoğur bakayım, yoğur, iyice yoğur bakayım.
toparlanır. Ben ona biraz polimer eklerim şimdi.
Yes! Tamam.
Hadi yoğur bakayım, toparlanacak mı? Bakalım. Güzelim slime ne hale geldi arkadaşlar.
Ay!
Pelin içini sıyır.
Baba bu nereye gidiyor?
Tamam, biraz yoğur önce onu.
Cıvıklaştı mı?
Evet.
<laughs>
Dur ben.
Formu bozuldu değil mi?
Bir saniye dur.
Ya biz sana at.
Onu çözebiliriz.
Sana o kadar çok atmamanı söylemiştim.
Bak ablan yardım ediyor sana, çözülebiliyormuş o.
Bak.
Bak.
Şimdi bir ver slime'ı bana. Çözmeye çalışacağım bakalım.
Şunları da sıyırın iyice.
Kızım kaşıkla sıyırsana Pelocuğum.
Baba.
Elinle sıyırsın, ver tabağa.
Ay.
Peri şunun içindekileri sıyır tabağa. Topla topla topla, olacak bence o, çıtır çıtır bir şey olacak. Biraz yoğurmanız gerekir.
Evet evet.
Baba bu nereye gidiyor?
Dur, önce eklememize belki de gerek kalmayacak.
Sen şunu sıktırmaya devam et. Şunu sıktırmaya devam et.
Peri şunları da topla. Heh. Ellerini e, Melis'ciğim toparlamaya çalış. Bak ablan toparladı biraz. Şunları da al Pelin. Görüyorsunuz.
Masanın üstündeki her şeyi alın.
Bak toparlanıyor toparlanıyor. Bence olacak gibi.
Tabii tabii. Olacak. Ben biraz daha şey atacağım ona.
Bulma.
Polimer.
Baba.
Evet.
Ay güzelim slime. Ama rengi çok güzel oldu. Onu yani itiraf etmem lazım.
Evet ya, şöyle tutsana, yere doğru tut da görsünler.
En sevdiğim pembe tonu.
Bakın.
Tonunda değil mi?
Bakın.
Ya bak ne oluyor. Bak şeritleri
Çok güzel.
Kadayıf.
kadayıf gibi yapıyor Melis.
Sadece biraz fazla akışkan oldu.
Evet şimdi babam biraz birkaç damla eklese yetecek.
Şimdi Pelin'ciğim bir şey söyleyeceğim.
Bırakamıyor elinden.
Buraya hiç karıştırmıyoruz.
Evet.
Tamam mı Pelin? Ee, masanın üstünde bırakıyorsun onu.
Bırakamıyor, yapışmış eline.
Öyle mi? O zaman avcunu açıyorsun.
Aa, elime bir şey yapar mı?
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Hayır hayır bir şey yapmaz.
Dur. Heh.
Şunları toparla hayatım.
Aç ellerini, ellerini aç güzelce.
Bak elini şöyle yap masanın üstünde.
Sen yeter ya.
Tamam, şimdi onu karıştır.
Devam et bakayım.
Tamam.
Kı- kıvamı bulana kadar karıştıracağız.
Hepsine bulaştır onu. Tamam, birazcık toparlasın önce elindekini.
Oo, oluyor. Benimki oluyor bakın.
Aa burnum.
Bir şey olmaz ya, elini.
Dur ben kaşırım.
<laughs>
Arkadaşlar.
Efendim.
Sizi devam edin. Bedenlerimi yıkayıp geliyorum.
Hayır, daha bitmedi işimiz.
Hayır hayır daha bitmedi.
Ay, ellerini sürme.
Arkadaşlar.
Gel arkadaşları bırakın.
Üstüne bulaştırdı arkadaşlar.
Evet, hepimizi slime yaptı arkadaşlar.
Ee, bakın.
Pelin'cim elinden kurtarmaya çalış artık onu.
Tamam.
Ya.
Tamam, kurtarıp sana verecek işte.
Dur birazcık da.
Hiç tıraş köpüğü katmamalıydık arkadaşlar.
Ne, biz ne zaman tıraş köpüğü kassak hep slime bozuluyor.
Getir Pelin. Boşu boşuna polimeri ziyan edeceğiz gibime geliyor.
Farkında mısın?
Yere koy, şöyle koy.
Evet. Açsana avuçlarını yavrucuğum. Aç ha. Bence de tutmayacak o.
O tutar tutar.
Ya.
Tamam, devam et.
Anne.
Şunu kutularına atmayalım.
Ama biz sana dur dediğimizde tıraş köpüğünde durmadın. Yani bunda hiçbirimizin hatası yok. Sen kendin sıkmak istedin ve ben sıkacağım dedim.
Evet. Hem de böyle ha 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 yaptım böyle.
Yani ya çok güldün.
Korku karakterleri gibi korkunç korkunç yaptın.
Evet.
Arkadaşlarımız korkabilir. Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ne?
Bir şey olmaz, toplarız toplarız.
YouTube'da adın Korkunç Melis olarak. <laughs>
Aa.
Melis bizi korkuttu diyecekler.
Evet, ağlayan Melis. Slime'ı slime'ı bozuldu. Anneciğim.
Mutluluktan ağlıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Öyle mi? Slime bozuldu diye mi?
Evet çünkü elli beş abone olmuşum.
Ama renk süper oldu söyleyeyim. Anneciğim. Onu toplarız. Farklı malzemelerle.
Karıştır karıştır karıştır.
Bence rengi süper bir slime oldu.
Mesela ne gibi malzemeler?
Belki bebe ya iş görür mü?
Hayır, bebe yağı daha cıvıklaştırır.
Aa, biraz daha rujya katsak.
Ne, ruj mu?
Kat. Hı hı.
Ruj katılaştırmaz onu.
Bence katılaştırır gibi.
Katılaştırma, toplama, öyle yapma.
Sakin.
Sen o elleri nasıl kurtaracaksın Pelin? Kaldın öyle.
Yapma yavrum.
Evet arkadaşlar, slime'ımız tıraş köpüğü ekledikten sonra gayet cıvık bir duruma geldi. Biz de biraz onu katılaşsın diye, çünkü aktüvatörümüz elimizde kalmadı.
Dur.
Elimizde sert pembe bir slime vardı. Onunla karıştırdık şu an.
Çok yapışkan arkadaşlar.
<laughs> Şu an uzuyor ama parçalanıyor. Ama biraz yapışkan ve bıçakla oynamak çocuklar için çok zararlı, bunu biliyoruz.
Bunu homojenize etmek çok zor.
Evet. Evet, birazcık çok sıkı yoğurmak gerekiyor. Çünkü öbür slime Melis'in de görüyorsunuz böyle koparak ayrılan bir slime değil mi Melis? Çok sert. Ee, o, o slime bayağı bir sertleşmişti. Biz onun bir tanesini nasıl açmıştık? İçine tıraş köpüğü, krem falan koyarak bayağı uğraşarak açmıştık değil mi Melis?
Bana bir tane verir misin baba?
Birazını ver yoğursun babası o da.
Baba bana da.
Tamam, sen elindeki serti bırak. Yumuşaktan <laughs> koparın.
Baba ben de.
Acaba hadi bakalım.
Gerçi bu olmuş, benim elimde daha güzel oluyor.
Ne gibi kremler kullanmıştınız?
El kremi.
O biz
Ee,
Arko falan gibi mi?
kullanalım.
evet yani doğal.
Fondöten kullanalım.
Hayır canım, fondötenlerimi, rujlarımı, farlarımı niye karıştırıyorsun sen slime işine?
Far kullanalım, allık kullanalım.
Hayır, ruju sadece ruja izin verdim. Ben sözümü tuttum.
Bir de bir dahaki videoda.
Aa, aa.
Bir dahaki videoda makyaj malzemesi yok. Tıraş köpüğü yok.
Var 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 var.
Yok yok yok.
Şimdi arkadaşlar bu videodan ne öğrendik?
Ne?
Anne ve babanın Yapmayalım dediği şeyleri yaparsanız sonuç böyle olur.
Çünkü biz Melis'e yeter dedikçe.
Hatırlarsanız bundan önceki slime videomuzun kıvamı ne kadar güzeldi. Fakat buna...
Evet. Hatta biz tıraş köpüğünü eklemeden önce slime'ımızın kıvamı müthişti.
Evet. Müthişti. Siz de gördünüz zaten.
Evet.
Ama Melis ona böyle hua deyip böyle hunharca yarım şişe tıraş köpüğünü katınca slime'ımız bakın ne kadar cıvık.
Olanlar oldu.
Güzel oldu bence.
Ya hem sert hem cıvık. Hani böyle bir şey oluyor ya, böyle yapınca sert oluyor, böyle yapınca.
Baba ver sen bana onu. Ver, ver.
Yapacak mısın?
Ver yaparım.
Üstüne bulaştığının farkında mısın?
Melis yapacağını iddia ediyor. Hadi bakalım Melis.
Hadi bakalım bunu başarabilecek misin Melis?
Yaparım ben yaparım.
Yani şey oluyor ya, nişastayla suyu karıştırıyoruz. Bastırdığında kalın oluyor, çektiğinde şey oluyor. Onun gibi.
Aynı onun kıvamı oldu değil mi?
Onun gibi.
Ver bakalım.
Bakın böyle.
Bakın akıyor, akıyor, akıyor. Sadece akıyor.
Yani bu bir slime değil. Daha doğrusu slime'dı.
D.
Ama artık değil.
Ta ki tıraş köpüğünü içine boşaltana kadar.
Bakın yaptım bakın.
Siz siz olun.
Bakın.
Siz arkadaşlar,
Bakın.
Yap.
buradan çıkartılan ders. Siz siz olun, asla slime'a tıraş köpüğü eklemeyin.
Baba ver. Ağzına ver. Şu içine koysa.
Eklerseniz bile küçücük bir şey ekleyin.
Evet.
Yani bütün şişeyi gidip slime'a boşaltırsanız foş diye olan olanlar oldu.
Bak. Slime eklemeyeceğim. Buraya ekleyeceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Sonra ne olacak peki?
Baba bir versen ben yaparım.
Durun.
Dur dur karıştırmadım daha.
Ondan eklersen daha cıvık olur
İşlemi ben yaparım.
Karıştırmadım.
Pelin'cim. Daha yağlı bir şey olur.
Evet arkadaşlar, anne ve babanızın sözünden çıkmıyorsunuz. Melis gibi annenizi babanızı dinlemeden böyle tıraş köpüğü atarsanız slime'ınıza, bir de böyle hunharca hua deyip yarım şişe kadar katarsanız Melis gibi üzülürsünüz, ağlarsınız.
Yes.
Değil mi Melis? Arkadaşlara
Aa, Pelin paraşüt yaptı.
arkadaşlara demek istediğin bir şey var mı Melis? Vermeyeceğim.
Melis'ciğim, anne babayı dinlemeli miyiz?
Ee, aa çok sert.
Melis şu an işine gelenleri duyuyor, gelmeyenleri duymuyor.
Vah.
Değil mi Melis?
Evet.
Evet diyor. <laughs> Melis, a- Melis, anne babayı dinlemeli miyiz?
Elini aç. Evet.
Evet.
Her zaman mı?
Evet.
O zaman arkadaşlara bir hoşça kal de, el salla ve kanalımıza abone olmalarını iste. Bence bir şirinlikle istersen kanalımıza abone olabilirler.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Öpücük de gönder onlara bence.
Ama
Gönderiyor musun? Biz slime'ı e, düzeltmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım düzelecek mi?
Size görüşmek üzere.
Bakın bakın.
Asla.
Melis en son yağ attı ya. Daha da beter oldu bakın.
hayır, daha da güzel oldu.
Melis'e o kadar yağ atma dedim.
Daha güzel oldu.
Üstelik bebe yağı. Üf, elim bebe yağı kokuyorum şu an.
Eyvahlar olsun.
<laughs>
Daha da güzel oldu.
Emin misin?
Evet eminiz.
Şunu alabilir miyim?
Hayır, o benim. Onu ben çözdüm.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu slime'ın sonu nereye varacak bilmiyoruz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bebeği olunca daha iyi oluyor.
Toparlıyor mu onu?
Bak.
Evet mi? Ya baba dur dur dur.
Ciddi misin?
Daha iyi gibi oluyor.
Ben bebeğe eklemedim baba, ne ekledi?
Tamam, o senin olsun, o senin olsun.
Bakın arkadaşlar, şuradaki e, kalın şeyleri görüyor musunuz? İşte onlar ipe benziyor.
Evet, sert slime. Sert slime'ın onlar.
Evet, onları koparıyoruz şu an içinden.
Evet ve parçalıyoruz. Hadi bakalım, bunu yapabilirsiniz.
Parçalayıp.
Bunu açıyoruz. Ah!
Her yer, bütün masa şey oldu.
Bebe yağı. Arkadaşlar.
Bu yağlı bir slime oldu Melis.
Yalnız buranın temizliğini ben Melis'e bırakacağım.
Evet tabii ki.
Hayır.
Ben bütün gün temizlik yaptım, yoruldum.
Arkadaşlar kasenin içinde kalan tıraş köpüğüyle denemek istiyorum.
<laughs> Hala tıraş köpüğü var.
Lütfen verin verin. Onda benim bayağı ihtiyacım var.
Ha evet, sen slime ona batırabilirsin bak. Ne oldu? Kopmaya başladı seninkisi.
Kiminkisi?
Seninkisi.
Nasıl bir kopuş?
Böyle bir kopuş. Çürümüş slime gibi oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Da. Biz yapmaya devam ediyoruz.
Görüşürüz.